Ben bugün kolyemin hikayesini sizlere anlatmak istiyorum. Benim annem ve babam çok küçükken ayrıldılar ve ben dedem ve anneannemle yaşamaya başladım. Dedem benim için daha çok bir baba rolündeydi ben büyürken. Ben bu kolyeyi ilk taktığımdan beri hiç çıkarmadım. Hep taşıyorum yanımda. Ben denizde yüzerken bir baktım kolyem kayboldu. Tamam, bitti artık. Hani bu son parçaydı benim için ve gitti gibi hissettim. Hayatım bitti gibi hissettim. Hani tamam, dedem vefat etti, üstüne kolyem de gitti. Herhalde artık tamamen gidiyor hayatımdan. Yani onun videosu benim karşıma çıktı. Ve sonra fark ettim ki ben dedemin sesini de unutmuşum. Üniversiteye gidiyorum, elime kendi mesleğimi alacağım. Hani bu kadar hayata kendi başına tutunabilmem, hani tutabildiğimi görmesini çok isterdim. Onlar da yavaş yavaş hayatımdan çekiliyor ve ben artık tek başımayım ve bir şeyler yapmak zorundayım. Olgunluğu gelmişti.